En sevdiğim map.
Yalan. Kanka ben neye benziyorum şu an?
Sen şu an
E E.
bir tane kadına benziyorsun.
<laughs> Bugün arkadaşlar ben Darkness'e değilim, Orhan Liti hiç değilim. Bugün ben Cinavar'ım. Bugün arkadaşlar Cinavar'ın pekini taktım.
Aa, nasıl Orhan değilsin ya?
Şu an Cinavar 10k pekteyim ve kanka sen Cinavar'ın 10k pekini hiç kullandın mı?
Kanka ben hiç kullanmadım desem sana inanır mısın bana?
<laughs>
<laughs>
Bu kaçıncı dişimiz?
15 saattir arkadaşlar video çıkartmaya çalışıyoruz.
<laughs> Kanka sana soru soracağım. Hiç Cinavar'ın pekini kullandın mı? 10k pekini. Cinavar'ın hiç pekini kullandın mı? Hiç Cinavar'ın pekini kullandın mı?
Dönemiyorum, blok içindeyim.
Oğlum bir çekiyor internetin.
Ha merhaba.
Lan!
Lan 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 hayır hayır.
Bu benim kaderim.
Ölüyorum.
Hayır. Lan oğlum adamlar geldi.
Hayır. Ana ne?
Şaka mı bu?
Öldüm. <laughs> Elendim.
Lan şaka mı bu abi? Böyle bak.
Son oyuncuda bize disguise lazım.
<laughs> Arkadaşlar aynı kelimeler, aynı şeyler. Aynı tat değil ama hayır.
Disguise istiyorum.
Ölmeyeceğim. Gene öldüm abi.
Ölme artık. Ölme Metin, ölme.
<laughs> Yeter lan yeter! Yeter! Kanka yatağımızı kırdırma, yatağımızı yedirme.
Neyse ikisini de kestim. İkisini de kestim. Gel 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 gel.
Oğlum videoda benim kill almam gerekirken sen alıyorsun şansa bak. Aslan öyle gelmek kolay sanıyorsun he? Vuramadım. O kafama atladı deli. Arkadaşı geldi set çekmiş kanka. Aa korkunç. Kestim.
Şakacı şaka de şaka de şaka de.
Kanka maalesef real. Sana daldı.
Real mi? Oh.
Tamam kestin, çok iyisin.
Kes.
Kanka ben direkt yan takıma gidiyorum ve sen neden bu text pack'i hiç kullanmadın? Açıkla bakalım.
Kanka ben bu texture pack'i kullanmadım çünkü herkes kullandı ve hiç kullanma isteğim olmadı o yüzden. Herkes kullandığı için sıkıldım.
Çok açıklayıcı oldu. Arkadaşlar kullanmış kadar olmuş yani izledikçe.
Evet.
Ama tabii güzel bir pack. Ben beğeniyorum. Hayır. Sizin de beğenmenizi seviyorum.
Texture pack güzel arkadaşlar, ben de beğeniyorum.
Ben ne diyorum abi, kafayı yedim arkadaşlar. Gerçek şu an takım elemezsek bilgisayarın mouse'u kıracağım artık. Oğlum gel lan buraya gel. Gel lan. Yandan bir tane ısırık.
Ben lagda kaldım ki adamın canı 17 gözüküyor.
Hayır. Kestim.
Ne oluyor, ne oluyor?
Oğlum o yatağı kırmak kolay sanıyorsun değil mi? Kolaymış çünkü. Kanka gene öldük ya. <laughs> Sen havada ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar yemin ederim bak bir saattir video çıkarmaya çalışıyoruz, yeter artık ya.
Mental çök.
<laughs>
Kanka sen bu texture pack'i kullandın mı ya?
Hadi. Kanka sana soru soracağım, hiç Cinavar'ın pekini kullandın mı? 10k pekini. Adam bizi kesti kanka. Adı neymiş kanka? Paul Barker 3131.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Kanka kendine gel. Kameraya yaklaş. Gel buraya. Oğlum kafan ters dönmüş. Tövbe tövbe. Oğlum arkadaşlar ben diyorum bugün kötü gün ya. Vallahi kötü gün bugün. Oha.
Hayır.
Adam geliyor kanka, mecbur girdim fırına. Tek başıma nasıl oyun kazanacağım?
Lan hayır.
Arkadaşlar bugün hardcore yapacağız. Bedwars hardcore, evet yanlış duymadınız. Kanka bu arada ikisi de geldi. Buraya bir çıkarsam abi vurdum birine. Buna da vurdum. Abi hayır. Kanka bunu da kestim. İkisini kestim, çok iyiyim.
Çok iyisin be, işte bu ya.
Kanka gaza geldim artık, yeter yani.
Gerçek erkek.
Oğlum erkek adam yatağı mı kaplar lan?
<laughs> O sırada kaplayan Orhan.
Oğlum.
Senin karizman çizilmiş.
Pingim var, pingim ondan yoksa.
Aynen aynen.
En iyi karizma bizim karizma.
Kanka şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Böyle yapacağız.
<laughs>
Hadi öldük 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 ya.
Çok iyi taktik. Arkadaşlar bugün ya oğlum izleyin oğlum, sadece video bu, anladınız mı? Kanka konu var mı? Yo. <laughs> İzleyin değil mi? Haksız mıyım?
Kanka adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Adam geldi, gel bir şey al, çabuk bir şey al.
Öldük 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 öldük. İşte gerçek erkek olmasaydım yatağı kaplamazdım ve kırılmıştı.
Oğlum. <laughs> Aa geldi adam. Aa! Vurdum. TNT bıraktı. Eyvah.
Merhaba, merhaba.
Eyvah. <laughs> Öbürü nerede?
<laughs> Ya kestim.
Hepsini mi kestin? Helal lan. Yana gidelim.
Tabii lan.
Arkadaşlar biz demin normal minecraft video...
Amına koyayım şu lafı söyle.
Arkadaşlar Darkness'e geri döndü. Canavar değilim artık. Ben ondan kaybediyormuşum hep. Onu öğrendim ben.
Ha desene öyle.
Oğlum çaktınız mı köfteyi lan?
Tamam oyna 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 oyna. Şimdi kazanacağız oğlum.
Arkadaşlar gerçek Darkness'e geldi. <laughs> Şaka kanka. Aa! Atlattım. Hayır. Arkamdan geliyor. Eyvah. Düştü adam. Ben base'lerindeyim şu an. Oğlum yatağınızdan bir tane sırk alacağım sadece. Kafandan bir tane tokat yedin. Tamam. Birini kestim. Arkadaşı geldi. Oğlum bu kadar zor mu oyun? Ben mi zorlanıyorum?
Benim pingim olmasa hiç zorlanmazdık ama benim çok pingim olduğu için.
Ağlama lan.
Oğlum don çekmiş lan adam.
Çeker oğlum, sen de çeker.
Oğlum ay yatak açıkmış oğlum.
Oh my god.
Hayır. İnanamıyorum.
İnanamıyorum.
Bak ne yapacağız biliyor musun?
Tam da geldim.
Sana çok güzel klas bir taktik vereceğim şimdi.
Nari monani, nari monani.
Benim demir kılıcım olduğuna göre şöyle bir taktik var arkadaşlar. Bunu çoğunuz bilmiyorsunuz. Adam kafama atlayacak. Ben demedim ha, ben oyunun kitabını yazdım, anlayın artık. Direkt çapraza gidiyoruz kanka. Hiç yanımızı takmadan ilerleyeceğiz. Kanka adam geliyor. Lan kardan adam. <laughs> Elma yedi. Oğlum erkek olsaydın altın elma yemezdin sen. Duydun mu beni? He? Tokadımı yedin ama Ersin Mersin tokadımı yersin. Oğlum kilin sana nasıl geldi lan?
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Kanka bana da pink girdi, ben alışveriş yapamıyorum. Oyun dondu. Her şey bitti. Beni de duymuyor. Kanka.
Ha? Aa!
Lan.
Lan!
Sen de mi attı oyundan?
No.
O ne oldu orada? Senin gene kafan dönmüş ya.
Ananı
Yürümeye çalışıyorum ama yürümüyor.
Yanımda oğlum tekim ben şu an.
Yürüyemiyorum.
Ölmüyorum da ben madene girdim mecbur.
Gözün altındayım.
Arkadaşlar son ümidimiz. Oğlum adamlar hiç umurunda değilim şu an. Beni görmemiş bile.
Çok iyi.
Tamam. Önden kıracağım inşallah. Kırdım. Hayır, lagı var adamın. Kestim herhalde. Kestim. Yatağını kıramamışım. Şimdi kırdım. Gel bakalım abi.
Çok iyi yaptın.
Hemen bir iki sağ solu çakalım. KO dede. Oğlum iki tane dedeyle karşı karşıya. Aksakallı dede.
Ben de diğerini kesmeye çalışıyorum şu an. Aksakallı dedeyi tokatladım.
<laughs> Evet.
Kesti.
Oğlum market açamıyorum. Sonoyuncu beni sevmiyormuş arkadaşlar. Öğrenmiş olduk.
Sonoyuncu beni de sevmiyor.
Sunucuda şu an çok lag var. Aşırı lag var. Ben çapraza gideceğim. Maviye gidiyorum kanka.
Git kanka, ben de mi geleyim?
Olursa olur, olmazsa uyuruz.
Ben de geleyim. Aşağı düştüm. Gelemiyorum.
Ananı kanka mavi geldi. Evet evet evet.
Bana ne?
Bak ne <laughs> nasıl sana ne oğlum? İkimiz takım değil miyiz? İkimiz kardeş değil mi? Vurdum. Aa vuramadım. Şöyle kanka. Aa adam.
Oh my god.
Kanka kırıldık ama ölmedik. Sen bunu bilmiyorsun bu detayı. Şimdi bak adam burada saklanıyor ya. Kafama atlayacak salak gibi. Ya. Hayır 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 ya. Kanka tek başıma neler yapacağım? Oynat bakalım.
Oyunu kazanacaksın.
Bak şimdi. Kazanmazsam yüzüme tükür.
Evet oyun.
Adamlar yandaymış direkt. 3 aylık hareketim bu benim.
Aa! Kılıç attım. Lan harbi 3 IQ. Kaçıyorum kanka ben. Ben dalmayacağım hiç bu mavilere. Morlar kırdı galiba mavi. Eyvah, çok az canım kaldı. Oğlum elini indir lan. Tek mi kaldın sen? 360 mı yedin? Git aşağı. Bak kazma lazım bana. Bir saniye, bir tane kazma alacağım. Güzelinden bir çıtırından. Aldım kazmamı, bir daha doğacaksın. Aa doğdu. İki sağ sol. Hayır!
Sunucudan atıldım.
Hayır!